Evet. Bu su kaçak tespitini bu daireye hiç girmeden alt katta nokta olarak yerini belirledik. Abi bu kaçak tespitini nasıl buldunuz? Yani e, bu tespiti daireye girip de mi yaptım, alt kattan mı yaptım, nasıl?
Alt kattan yaptım. Daire içine girmeden.
Evet, Şahin Saygılı abimize akan su kaçağının yerinin tespitini yaptık. Uzun zamandan beri böyle bir su kaçağı e, varmış. E, haliyle alt katın tavan kısımları e, dökülmüş. Şimdi kaçağın tamiratını yapacağız.